Ben, ben, hiç, hiç, bilmedik seni hiç, hiç tanımaz diye.
Açsana şu telefonu ya. Ah Rüzgar, yani açsana şu telefonu.
Hop, pardon ya, pardon.
Dikkat etsene lan.
Aç.
Etmiyorum lan.
Yürü git.
Rüzgar?
Oh!
Yapmayın. Hayır dur. Dur sakin. Dur tamam. Tamam dur. Tamam sakin. Yapma tamam sakin. Dur. Dur tamam sakin sakin.
Ah!
Sakin.
Yürü git. Belanı bulma akşam akşam.
Ben çoktan buldum lan o belayı.
Sus. Sus artık sus.
Hadi lan.
Sakin. Sakin. Sarhoş zaten. Hadi. Hadi kardeşim. Ne yapıyorsun?
Ne ne yapıyorsun ya?
Ne yapıyorsun ya? Ne bu halin? Ne yapıyorsun?
Ne ne yapıyorsun? Ben senin umrunda mıyım ha?
Üf.
Önce git diyorsun. Sonra arıyorsun. Böyle gidiyorsun, geliyorsun filan.
Ya tamam geldim işte, hadi ver onu.
Vermem. Şimdi de ben gidiyorum, tamam mı?
Nereye gidiyorsun bu halde?
Geliyor musun?
Hayır gelmiyorum ya, seninle mi uğraşacağım?
Öyle olsun. Öptüm diye böyle yapıyorsun değil mi? Ya tamam, ben istemeyebilirsin beni, anladık. Ama arıyorsun da saçma yani.
Tamam dengesiz davrandım. Tamam haklısın. Ama bak geldim buradayım.
Buradasın.
Hadi ver onu bana. Buradayım.
Gidelim mi?
Of, ne bu halin ya?
Ee, ne bileyim.
Of hadi gel dokunma dokunma.
Uh.
Yapma. Kanıyor.
Neresi burası ya?
Otel gibi.
Yok, otel değil bence.
Otel motel değil burası, bayağı yalandan bir yer.
Aha, herifin biri geldi.
Birine mi benziyor lan bu?
Yok abi, ben de dikkatli baktım da çıkaramadım.
Bana bir yerden tanıdık geldi ama bakalım.
Ne bekliyor lan adam burada? Bir alışveriş falan mı var?
Ya yok abi. Ya Allah aşkına ben bir şey demeyeyim. Siz izleyin ne olur.
Girme kızım o odaya, girme.
Abi bu herifler...
Tamam kapat, anladık.
Allah sizin belanızı versin. Allah sizi kahretsin lan.
Ya Aslı.
Ne?
Ya insan etkileniyor evet. Ama işte dünya böyle şerefsiz insanlarla dolu Aslı. O kızların yaşadıklarının, annenin yaşadıklarının suçlusu sen değilsin. Biliyorsun değil mi?
Hadi bakayım. Hı? Tamam mısın?
Tamam.
Oh.
Hani sen dedin ya böyle iki cümle ettik ne sandın filan. Ben o iki cümleden daha fazlası var zannettim. Ne bileyim böyle aramızda özel bir şey, bir çekim filan. Hayır ya, asma suratını. Olabilir. Ya illa beni beğeneceksin diye bir şey yok. Üzücü tabii de ben ne bileyim.
Yani aramızda bir şey, farklı bir şey var evet ama öyle bir şey değil sanki.
Arkadaşlık gibi bir şey. Yani sen beni öptün falan, ben hiç beklemiyordum. Fazla oldu. Bir taraftan bir sürü şey de oluyor hayatında. Değil mi? Ablanın kaçırılması falan. Fazla yani. Ne fazla değil mi?
Fazla az. Çok fazla.
Hı.
Ya seni de böyle alakasız bir şeyin içerisine soktum gerçekten. Ama ben de farklı değilim vallahi bak.
O ne demek?
Ben kendimi hiçbir yere ait hissetmiyorum ya. Ablam kaçırılıyor ya benim. Niye? Neden? Babam onu korumak için Londra'ya gönderiyor. Ben? Ben korkmuyor muyum? Benim korunmaya ihtiyacım yok mu? Ama bak daha önce de böyle olmuştu.
Ne zaman?
Annem öldüğünde.
Baba.
Onlar gitti. Yine ben kaldım. Ya asıl o geceyi yaşayan bendim. Yani ben bunu söylüyorum da benim sesim mi çıkmıyor? Bende mi problem var? Görmüyorlar. Duymuyorlar. Özellikle de babam. Var ama yok gibi bir şey.
Anlıyorum. Gerçekten. Çok iyi anlıyorum. Zaten galiba onun için yazdıklarım, kitaplarımdakiler sana yakın geliyor. Seni çok iyi anlıyorum. Annen?
Böyle çok hatırlamıyorum ama hatırladığım kadarıyla harika bir kadındı.
Ne?
İyice batırdım değil mi? Hiç şansım kalmadı.
Ha. Hadi kalk. Kalk soğuk. Hadi kalk. Hop.
Hop.
Yürü bakayım. Düz yürüyebiliyor musun?
İyiyim, iyiyim.
Fiyasko.